Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan Anneler Günü'ne özel ilk kez Kelebek'ten Suat Filiz'e konuştu. Para beklentim hiç olmadı. Özcan bu durumu bile velayet davası açtığında bana karşı kullandı. Sözleşmeli boşandık ve hiçbir para mevzusu olmadı. Bu evlilikten 1000 TL bile almadım. Çok ağır travmatik bir şey atlattık. Yangının ertesi günü çevremizden geçmiş olsun, iyi misiniz denilmesini beklerken alkolik ilan edildim.